Arkadaşlar, 2023'ün ilk videosundan hepinize merhaba. Bu yılı 2023'ü kendime kertik yılı olarak ilan etmiştim. Uzun zamandır fotoğraf ve video ağırlıklı bir kuşçuluğa yönelmiştim. Kertik peşinde pek koşmuyordum. Hatta biraz tereddüt ettim, kayıtlara baktım. En son bir kuş için 2016 yılının sonunda gitmişim, bir yolculuğa çıkmışım. O da Alaca Çinte'ydi, Alaca Kiraz kuşuydu. 2016'nın aralığıydı. Onu 2017 sayarsak ilk defa tek bir kuş için bir geziye çıkmış oluyorum. 2 gün kadar önce Amasya'da Akyanaklı Kaz bulundu. Akyanaklı Kaz'ın Türkiye'deki ilk kaydı oluyor bu. Bana yakın olan, arabayla gidebileceğim, bana çok uzak olmayan Amasya'ya bir günlük izin alarak, hafta içine denk geldi çünkü, yolculuğa çıkmaya karar verdim. Şu an saat 3.30, 3.50 daha doğrusu. 3.30'da evden çıktım. Arabanın biraz içinin ısınmasını bekledim çünkü hava çok soğuk. Ben çıktığımda 2 dereceydi. Kuş için yolculuk yapmayalı çok oldu gerçekten. Değişik bir heyecanı var bunun, onu hatırladım. Gece de pek uyuyamadım doğrusu. İşte kuşçuluğun böyle farklı lezzetleri de var. Biraz geride kalmıştı. Şu an Trakuş'ta kayıtlı olan 338 türüm var. Bunun yanında görüp ama fotoğraflayamadığım türler de var. İşte onunla birlikte yani eBird kayıtlarına göre 344 görünüyor. Biz fotoğraflı belgeli kayıtlara göre baz alırsak 338'i bu sene en azından 350 yapmak istiyorum. Hani benim kertik yılı dediğim benim için bu kadar yani çok büyük işte 400'e ulaşayım diye bir hedefim yok. Ama bu sene o 350 pastasını kesmek istiyorum. Çünkü 200'de ve 300'de bir pasta kesmiştik, kutlama pastası. Onun üstüne epey bir zaman geçtik. Şimdi kabaca 5 saat bir yolum var. Bunu oraya karanlıkta düşeceğim için kendime bir sürpriz de düşündüm. Bakalım bugün nelerle karşılaşacağım. İnşallah hedefime ulaşırım. Dün giden arkadaşlar da kuşu görebilmişler. Kuş oradaydı. Sakarcıların arasında dolaşıyor. Güzel bir gezi olur umarım. Detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek üzere diyelim şimdilik.
Evet arkadaşlar, yolculuğa devam ederken Çakallı'da bir kahvaltı molası, daha doğrusu menemen molası verdim. Eşimle çok seviyoruz Çakallı menemeni. Seveni var, sevmeyeni var. Şu an yalnız burası -4 oldu bir anda. Güneş kendini gösterdi ama bulut yoktu. Açık bir hava vardı. O yüzden ayaz yapmış gibi. Şimdi iyice yavaş gidiyorum artık. Bir saat kadar yolum kaldı. Bu menemen molası iyi geldi bana. Epeydir de gelmemiştim, özlemiştim. Ondan sonra alana ulaşınca da artık akyanaklı kazı aramaya başlayacağım. Ankara'dan gelenler de olacakmış. Hep birlikte kuşu arayacağız. Heyecan dorukta. Görüşmek üzere.
Kalan 100 kilometre kısa gibi görünse de buzlamanın en tehlikeli seviyede olacağı saatlerde yavaş gitmeyi tercih ettim. Hiçbir şey güvenliğin önüne geçmemeli. Alana vardığımda Engin Bıyıkoğlu oradaydı. Yanına gidip elini sıktıktan sonra kuşu aramaya başladık. Yedikır Baraj Göleti'nin ayna çapı değişkenlik göstermekle beraber bizim bulunduğumuz noktadan tam karşısı 1300 metre civarında bir mesafede. Sabah benden biraz daha erken alanda olan arkadaşlarımız kuşu çok kısa bir süre görüntüleyebilmiş, ancak beraber gezdiği sakarcalarla birlikte kuş alanı terk etmiş. Alanı dürbünle tararken ara ara da uzaktaki gruplara fotoğraf ve video çekip onlara zoom yaparak siyah ve beyaz yani yüksek kontrastlı kuşumuzu görmeye çalışıyordum. Gölde yüzlerce ördek vardı. Bunlar arasında en büyük grubu da angıtlar oluşturuyordu. Zaman zaman sudan birden kalkış yaparak üzerimize doğru uçuş yapıyorlardı. Belki aralarında olur düşüncesiyle dürbünle tek tek inceliyordum. Nizamettin Hoca ve beraber gezdiği ekibi de bize katıldılar. Yanlarındaki teleskopla karşı kıyı biraz daha iyi görünebilir olmuştu. Ama ilk anlarda ne sakarcılar ne de akyanaklı kaz alanda görünür değildi. Derken o esnada Bafra'da olan Ali Kahveci'den telefon geldi. Bu videonun başında bahsettiğim alaca çinteyi orada görmüştü. Hem de 5 taneydi. Bu haber hem sevindirmişti hem de heyecanı ve gerilimi biraz daha arttırmıştı. Çünkü akyanaklı hala ortada yoktu. Hemen telefondan bir rota oluşturdum. Bafra'ya yol olarak 160 kilometre, zaman olarak da 2,5 saat kadar bir mesafedeydim. Çeşitli planlar yaptıktan sonra eğer akyanaklı saat 14'e kadar gelmezse Bafra'ya gitmek şeklinde bir karar aldım.
Neyse ki bu kadar strese gerek kalmadan kuşlar alanda belirdiler. Fotoğraf, video şeklinde makinenin tüm imkanlarını kullandım. Kuş diğer sakarcılarla bariz bir şekilde ayrılıyordu ama bunu tanımlattırmamız mümkün değildi. Sonra aramızdan araçları uygun olan bir grup karşı kıyı tarafına doğru gitmeye başladı. Kuşlara biraz yaklaştılar ve kuşlar güvenli mesafeyi korumak için onlardan uzaklaşmaya başladılar. Sonrasında da uçuşa geçtiler. O sırada gelen perde sesleri duyulmaya değerdi. Kuşlar duruşumuza göre sağ tarafa geçmişlerdi. Hepimiz tanım alacak kadar kareler alabilmiştik. Ama biraz daha elle tutulur halde fotoğraf elde etmek için yanaştıkları kıyıya doğru yola koyulduk. Önümüzde bir adacık vardı. Ona yakın olarak dolaşıyorlardı. Mesafe ise 600 metreye kadar düşmüştü. 4-5 metreden fotoğraf çeken bizler için rakam gerçekten ürkütücü. Ama artık biraz daha seçilebilir kareler ve videolar vardı. Hedefinde olan nadir kuşu görüntülemenin huzuru ve rahatlığıyla Alaca Çinte aklına daha fazla yer etmeye başlamıştı. Ak yanaklının en azından o gün için daha fazla iyi poz veremeyeceğine ikna olduktan sonra alandaki arkadaşlarımla vedalaşıp Bafra'ya doğru yola koyuldum. Yolda giderken o an alanda olan Mustafa Özdemir'den sürekli istihbarat geliyordu. Bir harita mühendisi olarak Mustafa'nın gönderdiği konum ve harita üzerindeki işaretlemelerin çok başarılı olduğunu söylemem gerekir. Trafiğe ve bozuk yola rağmen alana ulaştığımda kendisi beni bekliyordu. Ben yerde gezen incir kuşlarına odaklanmışken o alaca çinteleri ilk gören oldu. Ve hemen ilk kertik karelerimi aldım. Tam 6 sene önce yine Mustafa ile bu sefer İstanbul'da onları görmeye gitmiş ama başarılı olamamıştım. Bir günle kaçırmıştım.
Alaca Çinte, Alaca Kiraz Kuşu hedefine de ulaşmış oldum. Sabah dediğim gibi Ali Kahveci yerini bildirmişti. Daha sonra da sevgili dostum Mustafa Özdemir'le buluştuk. O da buradaymış tesadüfen. Onun verdiği konuma geldim. Beraber buluştuk. Kuşu da gösterdi. O daha önceden gelmişti. Burada yerlerini takip etmişti.
Biraz bakınarak kuşları bulduk, çektik. Ama alanda çok durmadılar. Akşam vakti de yaklaşıyordu. Güneş şu an herhalde bir 50-60 dakikası var. Daha fazla uğraşmak istemedim. Biraz da yorgunluk oldu. Kuşlar da alandan ayrıldı zaten. Önce 4 taneydiler. Önce 5 taneydiler. 4'e düştü. Sonra 3 taneye düştüler. Alanı terk ettiler. Şimdi güneş batmak üzere dediğim gibi. Güzel bir ışık oluştu. Ben de Kızılırmak'ın kenarında bu yol boyunca son işte yol boyunca görebileceğim son kuşlara bakmak istiyorum. Bayağı kalabalık burası. Sakarmekeler, tepeli patkalar vardı. İşte kara leylek var şu an gördüğüm. Az önce büyük akbalıkçılın bir avlanma sahnesini çektim. Küçük akbalıkçıl, gri akbalıkçıl, gri balıkçıl, gri akbalıkçıl ne? İşte küçük batağanlar, böyle bir sürü kuş var, incir kuşları var. Ama ben hedefime ulaşmış oldum. Sabah Amasya'da Akyanaklı Kaz, Türkiye için ender görülen belki de ilk kaydıydı. Uzaktan da olsa görme şansına eriştim. Sonra gelen haberle de buraya geldim. Madem finali Bafra'da yaptık, kendime bir ödül daha vermek istiyorum. Şimdi yol üstünde bir Bafra pidecisi var. Oraya gideceğim. Finali de orada yapacağım. 2023'e 2 kertikle başlamış oldum. Yani trakuş sayısıyla 341 oldu. eBird'de de 2 arttırmış oldum böylece. Güzel, özlemişim bu heyecanı aslında. Yani bir kuş için dolaşmayı, o heyecanı yaşamayı özlemişim. Dediğim gibi 350 hedefine ulaşabilecek miyim bu sene? Şimdilik bu kadar. Sizi öncesinde de kendimi Bafra pidesiyle baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.